Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Beni ilk defa izliyorsanız ben Zeynep. Bugün sizlere gün içerisinde neler yaptığımdan bahsedeceğim. Aslında bu videoyu bir sonraki günden çekiyorum. Çünkü dün çekmeyi unutmuşum. Dün çok yorulmuştum. O yüzden koştur koştur olunca yorulduğum için de çekmeyi unutmuşum. Sizlere bugünden çekiyorum. Dün neler yaptığımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dün 6 saat kimya çalıştım. Elektriğe konu anlatımına girdim ve uygulama sorularını, test video çözümlerinin hepsini izledim, bitirdim ve Aydın Yayınlarından da ilk 3 testini çözdüm. Sonra devamı kaldı. Bugün onları yani o kadar kaldı. Onları yapabildim. Ve 6 saat kimya çalıştım. Sonra Mert Hoca'dan dizilerin konu anlatımına zaten ilk videosundan girmiştim. Sonra bugün ikinci videosunu izledim. 2 ve 3. videolarını izledim. Ondan sonra geri ve sorularını çözdüm. Mert Hoca birazcık hızlı, dizilerde birazcık hızlı ilerlemek istemiyorum. Çünkü mesela normalde Mert Hoca 2x izliyordum ama dizilerde biraz yavaşlattım yani. Çünkü neden, diziler ilk defa göreceğim bir konu ve daha önce hiçbir çalışmadığım falan bir konu değil yani. Hani hiçbir temelim falan da yok dizilere. O yüzden dizilere önem veriyorum. Sonra geri Mert Hoca'dan matematik çalıştıktan sonra bugün geometri çalıştık biraz da konu anlatımından. Geometriden de birazcık ilerledik. Şimdi yani gün içerisinde toplam şu anda 9 saat 40 dakika çalıştım. 20 dakikada bilimsel makale okuyacağım ya da paragraf çözeceğim. İkisinden birini yapacağım ki bilimsel makale okudum. Sonra gün içerisinde böyle yaptım arkadaşlar. Biraz hala gün içerisinde size sık sık videolar atma, yani her gün video atmaya çalışıyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olup video <laughs> yorumlarda bana fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yani hani ve sık sık video atıyorum ve abone olan kalan, hani videomu izleyip abone olan sayısı YouTube Studio'da oran kaç biliyor musunuz? %96'ya 4. Yani %96'sı izliyor ama abone olmuyor.
Bunu hatırlatmam gerekiyor herhalde. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Böyle gidiyor arkadaşlar. Bugün böyle geçti. Dün verimsiz bir çalışmaydı. Ondan önceki gün de verimsizdi. 2 gün üst üste verimsizlikten sonra bugün verimli bir gün çok iyiydi. Bundan sonraki gün kaç saat olacak bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Yeni videolar, yeni farklı fikirler. <laughs> Ben yani bunlardan eğer fikirdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.